O zaman şöyle bir özet yapacak olursak, şimdiye kadar anlattığım kısımlara bir dikkat edin. Sana 3 tane kelime söyleyeceğim. Fagositoz kim? Mikroglia. Miyelin kılıf kim santralde? Oligo. Bunu artık herkes biliyor. Boşlukları döşeyen kim? Ependim. Bunun dışında kalan her şey astrosit. Çok seviyorlar. Histolojide sorar, fizyolojide. Peki ependim ne yapıyor? Boşlukları döşüyor. Yıldız. Birbirine neyle? Dezmozomla. Boşluğun içinde ne var? Dikkat! Bos var, bos. Bos demişken 3 bilgisini unutma. Nerede yapılır? Koroid plexus. Dikkat! Nerede dolaşır? Subaraknoid. Nereden araklanır, emilir? Araknoid villus araklar emer. Koroid plexus'ta yapıldı. Subaraknoid'de dolaştı. Araknoid villuslarla araklandı. Dikkat! Koroid plexus'a kocaman yıldız. Üçüncü ventrikülde özelleşmiş bir ependim var. Tanisit, tanisit. Her biri soru. Devam. Şimdi oligolara diğerlerine geldiğimizde mikroglia ve uydunun perifer sinir sisteminde olduğunu unutma. Hadi bakalım. Devam.